Arkadaşlar merhabalar. Yüksek limitler toplamak veya üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, bir buçuk, iki milyon T L'ye kadar aynı günde kredi, kredi kartı, avans hesabı almayı düşünenler lütfen bu videomuzu iyi dinlesinler. Piyasada biliyorsunuz ki bu işi sonradan öğrenmiş, mobil bankacılığı veya banka sıralamasını bilen ama bankacısı olmayan, hiçbir mevzuatı ve bankacılık deneyimi olmayan, bu sektörde sadece kendi bildikleriyle ve sağdan soldan öğrenmişlerle yapmaya çalışan, şubeleri olduğunu iddia edip de işte o şubelerde zaten çalışanların hiçbir bankacılık deneyimi olmayan, yoksa yurt dışından krediler çıkarıyoruz, yok vergi levhası çıkarıyoruz, size sigorta yapıyoruz diyenlerin hiçbirine kanmayın, inanmayın. İ B A N'larınızı ayrıyetten de kimseye kiralamayın. Yani yasal olmayan işlerimize lütfen girmeyin. Oturup internetten başvuru yapan ofislerine gittiğinizde size sadece elinize telefonlarınızı alıp olmayan bankalarınızı hesapları açıp olanlarla oturup bilgileri değiştirerek, gelirleri değiştirerek, süspanse ederek size kredi, kredi kartı almaya çalışanlara da kanmayın ve işlem yaptırmayın. beş yaşındaki çocuk da oturur internetten başvuru yapar. Bu şekilde kredi işlemi olmaz. Bizler nasıl yapıyoruz? Findeks raporunuza bakıyoruz, risk raporunuza bakıyoruz, gelirinize soruyoruz, ne, e, inceleme yapıyoruz, ne kadar düzenli düzen, e, zamandır ödediğinize, ödeme düzenliğine, borç limit aralığına, kredi derinliğinize, kredi geçmişinize, kredi adedinize, başvuru sayınıza, hangi ürünü ne zaman aldığınıza tüm detaylarıyla bakıp ondan sonra da bankanın kanalıyla da bunları teyitliyoruz. Ön onaylarınıza bakıyoruz. Bunları kesin onay yapılabilir mi? Çünkü her ön onay sizin kredi alabileceğiniz anlamına gelmez. Bir tanesini alırsanız diğerlerinin hepsi red olabilir veya şubeye düşebilir veya yarısını alabilir veya tamamını da alabilirsiniz ama istediğiniz rakamlar olmayabilir. Her yüksek puan sizin kredi alabileceğiniz yüksek bir anlamına gelmemektedir. Bunun iyi bir bankacılık deneyimiyle fizibilite yapılarak sizin kredibilitenize göre banka sıralaması ve bankacılarla, yarı bankacılarla, yarı mobilden de bu işlemler çözülür. Bu şekilde yapılır. Lütfen e, diğer yerlere giderek başvurular yaparak yapmayın. Limit kontrol sistemi mevcuttur. Güvenlik birimine düştüğünüz zaman da o krediler red olabilir. I P'nize, ikametgahınıza, yaşınıza, sık aralıklarla yapılan yerlerdeki başvurular ve bilgisayarların ve cep telefonlarının çeşitliliğine göre bile güvenlik birimi sizlere redde düşürebilir. Bu yüzden bunların detayları mevcuttur. Lütfen bizlere abone olup takip ederseniz bize her konuda ulaşabilirsiniz. Konut kredisi, taşıt kredisi, ihtiyaç kredisi, emekli kredi, bireysel emek, bireysel esnafa krediler, toplama yüksek krediler, hepsine bizim için ulaşırsanız biz size yardımcı oluruz. Lütfen kanala abone olun. Sevgiler.